Kolay gelsin Kadir.
Sağ ol. Sana da. Ne yaptın, alıştın mı? Yorgun musun?
Yok ya, iyiyim. Bir bardak su alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Ya Mazlum'un kız arkadaşını gördüm de tuvalette. Çok kötü ağlıyordu kızcağız.
Hadi ya.
Yani bir türlü beni yanına yaklaştırmıyor, konuşamıyorum, derdimi anlatamıyorum falan diyordu. Çok üzüldüm kıza.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bizim mazlumu ben de her gördüğümde içim acıyor biliyor musun bu aralar? Yani tamam haklı olabilirsin, gurur yapıyor olabilirsin ama bizimki birazcık fazla uzattı sanki. Ya diyorum ki git bir konuş. Anladın mı? Belki yumuşarsın, belki vazgeçersin. Ama... Ama bak sana bir şey daha söyleyeyim mi? Yemin ediyorum o kadar eminim ki köpek gibi sevdiğini. Hala.
Ya bir şey diyeceğim. Acaba biz mi bir şey yapsak, yardım etsek?
Ne yapabiliriz ki?
Aslında aklıma bir şey geliyor ama.
En sevdiği kahveden aldım sevgilime. Aynı kendisi gibi tatlı ama bir o kadar da sert içimli bir Americano.
Baba?
Nasılsın kızım?
İyi.
Vay. Hayırdır kanka? Gözlerimi yaşarttın vallahi. Bana mı bu kahve?
Hı hı. Sana.
Hı?
Ama bu kadarlıktı ya. Tüh. Bir dahakine artık.
Manyak mısın oğlum sen? Bu da iyice kafayı yedi ha.
Gitti değil mi?
Oh. Gitti gitti. Of, ne yapacağız ya? Yok yok. Aybik'in babası geldi ya. Tırstı bence. Öyle kahveyi sana veriyormuş gibi yaptı işte.
Nasıl yani? Çıkıyor mu şimdi bunlar? Adamdan niye gizliyorlar?
Ya Berk. Yani senin kadar olmasa da e, başlarda bunlar o kadar çok pislik yaptı ki. Ya adam hastanelik etti ya.
Hı.
Biliyorum tabii. Bir de bana kötü diyorlar Süsi. Bana kalırsa herkesin ruhunda var şu kötülük de anlatamıyorsun işte. Babadan gizliyorlar diyorsun yani ha?
Yani. Sanki.
Yasak aşk ha? Güzel. Ben severim uğraşmasını.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.